Evet, selamünaleyküm cümleten, hayırlı geceler. Saatler yirmi üç otuz üç oldu. İzmir çalışma bitirdik. Ee, diğer programda Kocaeli'nde yine katıl bölümünde değerlendireceğiz. Ee, dün şuradan göstereyim. İstanbul'u katıla değerlendirdik. Ee, Sertavu zaten vardı. Namsal var. Onlar favori. Burada sürpriz bekledim. İleride Sümmer'e sonlarda geldi, yetiştirdi. Yetiştirmeseydi iyiydi. Ee, altıncı koşuda bizim Amadeus tekimizdi. Görkem Özçelik'le biraz erken yürüdü. Yani biraz erken yürüdü. Ee, arkada da e, Filiz Ventus'la Dildon birbirini sürükleyerek e, birbirlerini getirdiler. E, maalesef Amadeus çok cazip şekilde, yani sondan bir önceki A G F'ydi. En sondan bir üstteydi A G F'de. Gelseydi güzel olacaktı. Son ayak, e, burada beş numara, altı numaralı Senkron zaten favori. Son ayakta da Kunya bizim özellikle dikkat çektiğimiz isimdi. Akdertay geldi. beş bin lira gibi bir ikramiye verdi. E, çok da güzel geçmedi bizim için. Favoriler herkes buluyor. Yani favorileri bulduğumuz aya da burayı bulduk diyemiyoruz. Onu herkes buluyor. Evet, e, bugün İzmir'de yine herkese açık olarak paylaşacağız. E, Kocaeli'nde dediğim gibi sabahleyin e, çocuğu okula götürüp geldikten sonra saat beşte kalkıyorum zaten. yediye kadar iki saat çalışırım. Çocuğu okula götürüp geldikten sonra da e, paylaşımımı yaparım. Evet, beğeni yapıp abone olduysak e, bugün de paylaşımlara ben başlamaya ba-, e, başlayayım yavaş yavaş. Önerilerimi sunmaya çalışayım. yedi koşulu program var dediğim gibi. İkinci koşuyla beraber saat on beş otuzda start alacak ilk ayak. Handikap on dört, üç yaş Araplar bin iki yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. E, Arslan Yiğit'in liderliğinde e, başlayacak bu koşu. Reyhan Gelin falan yakın takip edecektir. Kayaların Şahı yine ön grup beklemesi yapan bir isim. E, onların temposuna gidecek bir koşu. bin iki yüz metre olmasından dolayı e, tabi erken süratlenebilir. Zaten birkaç tane ayağına seri isim var. E, erken, erken süratlenebilecek bir koşu olacak. Çalışmalarının en çok beğendiğim isimlerden, yani efsane bir çalışması vardı bana göre. dört numaralı Melih Tay, Hüseyin Şimşek'le üçte iki yaptığı jokey ile e, bence buranın en şanslı ismi olacaktır. İlk sıradan şans vermek gerekiyor. yedi numaralı Aslan Yiğit. E, biraz böyle farklılık var aslında. İlk koşusunun şimdi e, kazandıktan sonra şartlı ikide İzmir'de bin dört yüzde ikincilik elde etmişti. E, bugün yine gidişat lehine aslında. E, çok fazla baskı görmezse, erken basmazlarsa e, burada kazanan taraf olabilir. altı numaralı Sarsala koşu sürate binerse burada e, şansını arttıracaktır. Sonlarda güçlü gelebilir. Ve beş numaralı Söğüt Efes'i Bekir Mert Bulut'la ikinci kez bir yere gelecek bu isimde son ikincinden sonra yine şanslı olabileceğini düşünüyorum. dört, yedi, altı ve beş. E, bu dört isim normal şartlarda yeterli olması gerekiyor. Bunun dışına çıkarsa e, sanırım bayağı bir sürpriz gelecektir. dört, altı, yedi ve beş, dört, yedi, altı ve beş benim için ön planda.
Evet, iki tane şartlı bir var bugün. Üçüncü koşu şartlı bir at yarışı nokta com adına koşuluyor. İki yaş İngilizler bin iki yüz metre kum pistte koşulacak. Son ayakta şartlı bir olacak. Burada öncelikle çalışmalarındaki görüntüsünü beğendiğim üç isim. iki numaralı Black Breeze Muhammed Mirbilgin'le, üç numaralı Cengiz Han Ali Yıldız'la, dört numaralı King Can Polat Hüseyin Şimşek'le çalışmalarındaki görüntüsüyle bana beğendiren isimler. Bunların yanına üç tane de e, jokey yazacağım. Tay yarışıdır. Jokey de yazmakta fayda var. E, bir numaralı Mustafa Çiçek, atın ismi söyleyeceğim, jokey söyleyeyim daha iyi. dokuz numaralı Nevzat Avcı ve on bir numaralı Erhan Aktu. Yani jokey olmalarının avantajı burada kullanabilirler. Şimdi diyeceksiniz ki Bekir Mert Mırık kaldı. O da jokey. E, Feyzullah Avcı falan. E, yani Speedy Pilot e, altı gün içinde iki tane uzun çalışma yapmış. E, Tayda e, tekrar şimdi koşuya çıkacak. Ben biraz bunun e, ona zarar edeceğini düşünüyorum yani. Etkileyeceğini düşünüyorum. O yüzden Speedy Pilot'ı ben dışarıda bıraktım. Dediğim gibi iki numaralı Black Breeze, üç numaralı Cengiz Han, dört numaralı e, Kings, King Can Polat benim çalışmamdaki görüntüsünü beğendiğim isimler. bir numaralı Apologize Mustafa Çiçek'le, dokuz numaralı Most Beautiful Nevzat Avcı'yla, on bir numaralı One More Secret Erhan Aktu'yla yine burada değerlendirilebilir e, tay yarışıdır. E, mutlaka kuponlarda bulunsun. Sıralamamız iki, üç, dört, bir, dokuz, on bir. Dördüncü koşu şartlı beş dişilere ait üç, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Burada da Son of the Sea koşu liderini alacak. Imruka onu yakın takip edecektir. Yine e, virajdan sonra pisti ortalayıp direnmeye çalışan bir Son of the Sea göreceğiz burada. E, üç numaralı Imruka çalışmalarındaki görüntüsünü en çok beğendiğim isim oldu bu grupta. Ben ilk şansı üç numaralı Imruka'ya vereceğim. İsmail, İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde de dörtte iki yaptılar. Son koşudan ikincilikle geliyor. yirmi beş gün ideal bir dinlenme süresi burada benim için kafi olacaktır. beş numaralı Dubai Express e, son koşusunu kazandı. Ondan öncekinde ikincilik elde etti. Bir önceki sekizinci olduğunda biz çok ön plan çıkartmıştık. dört günlük arayla geliyor ama e, form yerindeyken bir kenter yapmış son çalışmasından sonra. E, son koşudan sonra bir kenter yapmış. Kenterle hazırlanmış buraya. yedide iki yaptı jokey Mehmet Muhammed Bir Bilgin'de yine burada şanslı olabilir. Son sıradan da grubun kaliteli ismi. E, ağır kilo bir kısak olduğundan dolayı son sıraya attım. Bir numaralı Bird Rose diyeceğim. E, Galyas Candy'yi eledim. Yani son koşuda bin altı yüzde ikincilik yaptı ama Bird Rose'dan üç boyluk farkla zaten e, Bird Rose onu rahat eledi o gün için. E, bugün Son of the Sea falan mesela e, dört gün arayla geldiği için onda pek şey yapmıyorum.
E, değerlendirmeye almıyorum. Biraz da böyle Ümir Kovan'a baskı yapacaktır. O yüzden değerlendirmeye almıyorum. Dubai Express formundan Emiruka'yı çalışmalarından ekledim e, Bird Royce'un yerine. E, Bolt Bird Royce'da e, dediğim gibi altmış kiloluk bir kısak olduğu için bir tık geri plan attım. E, Morsinkal bu grupta ilk kez koşacak, altmış beş günlük bir arası var. E, eledim. Sanosu'yu dediğim gibi dört günlük aradan geldiği için eledim. Yumi kafamda tam bir soru işareti. E, yani Yumi bu gruptan daha üstün bir isim. Son iki koştuğu startta oturuyor. Bugün bütün takılarını çıkartmışlar. E, bütün takıların hepsini çıkartmışlar. E, kulaklıkla koşmuş. Zaten koşamamış. E, yine de aynı şekilde yine kulaklıkla koşacak. E, Feyzullah Avcı'yla. Yani starttan çıkarsa farklı koşar ama yani Belgabat da bugün değerlendiriyoruz iki koştur ama çıkmıyor starttan. Yumi de aynısını yaparsa yine bizim için soru işareti olur. E, üç beş bir biraz daha ön planda. Beşinci koşu şartlı beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum pistte koşulacak. Ekrana bakmaktan gözlerim yandı artık böyle, e, yani konuşurken bile zorlanıyorum. E, bu koşu gidişatına baktığımız zaman bir numaralı Burhan Yerim, iki numaralı Gel Kızım, e, ayağına seri isimler. Ön tarafta erken bir uçacaklardır. Yani koşu erken süratlenebilir. Uzun mesafe olmasına rağmen süratli bir koşu olabilir. E, o şekilde bakabiliriz buraya. E, bu koşuda üç numaralı Just Power, e, bir kısrak da olsa kazanarak geliyor buraya on üç günlük arayla. E, burada değerlendirmeye almakta fayda var. dört numaralı Thunderbird, Muhammed Mirbilgin deklaresi var bu, bu isim üzerinde. Yine ben şans vereceğim. <clears throat> Şimdi, <coughs> pardon. E, burada üçüncü ismim de altı numaralı Leader of Simus olacak. E, son dördüncülüğü iki bin metre kum pistte e, Eternal City, Beyond the Sea, Gel Kızım arkasında e, yapmış olduğu bir dördüncülük ki iki on iki ile biten koşuyu e, iki on iki içinde bitirmeye başarmış zaten orada o gün e, yedi numara Pehlivan Kızı Marş hepsi iki on iki içinde koşmuş. Bir önceki dördüncülük kısa mesafe olmasına rağmen e, Nazgar'ın kazandığı koşuda bir yirmi dokuz içinde yine koşuyu kazanan e, isimlerle aynı derecede bitirmeyi başarmış. Son of the Sea falan da o gün geride bırakmış. E, yani aşağıda aslında Sky Spy, bir de yine po-, potansiyel isimler var. Kamboçyalılar falan var. Baba Merdo benim takip ettiğim isimler var arkada geçtiği isimlerde. E, bugün tekrar e, uzun mesafeye geliyor. Ali Yıldız'ı bir bomba patlatabilir diye düşünüyorum. Cool Power yani daha e, kazanamıyor. Koşu kazanamıyor. E, daha alt gruplarla anca başarılı olabiliyor. Gel Kızım da Burhaniyeli, e, yani Burhaniyeli erkek bir isim ama yüz yirmi üç günlük arası var. Burhani, e, Gel Kızım da bir kısrak hem de gidişat dezavantajı var bunların. O yüzden eledim. üç dört altı biraz daha ön planda. Altıncı koşu satış iki bir koşu. üç yaş Araplar bin altı yüz metre kum pistte koşulacak. Ee, burada da Baktığımız zaman liderliği alacak birçok isim var. Bunlardan hangisi liderliğe çıkar? Kız, e, Kızıl Hız'la Rüzgar Saruhan biraz daha son koşularında liderliği alarak koşmuşlar. bin altı yüz metre e, mesafede yani erken süratlenebilir yine koşu. Baktığımız zaman bu atların karakterlerini çözmek zor oluyor. Yani hem satış koşusu hem de daha tay bunlar. E, günü günde farklı koşabiliyorlar. Bir gün liderliği alan bir sonraki gün bekleme yapabiliyor. At sahipleri, antrenörler değişik şeyler de deneyebiliyorlar. E, Horasan Kaya son koşusu kazandı. dört boy startta kalarak kazandı. Start problemi var. bin iki yüzde yet-, iyi yetiştirir. bin altı yüzde de yetiştirebilir. E, genel anlamda baktığımız zaman çalışmalarındaki görüntüsüne istinaden biraz daha fazla önem vereceğim. E, koşu istatistiklerinde çünkü şöyle bir şey olabiliyor. Bu satış koşusuna konan atlar e, bir gün ağrı hissetmediği gün güzel bir koşu çıkartıyor. Gidiyor kendi koşusunu yapıyor. E, bir sonraki gün baktığımız zaman e, at piyasada yok yani. O gün bir ağrı hissediyor. E, koşuyu bırakıyor. E, geçen Okinopus tek vermiştik işte onun gibi koşuyu bıraktı. Hiç koşuyu gitmedi. Halbuki çalışmalarında çok farklıydı. Yanındaki Arap atı olsa da o gün yani Kentel'de resmen böyle dalga geçmişti onunla. E, günü günü tutmuyor. O yüzden çalışmalarına istinaden biraz daha yine önem vereceğiz ama iki numara büyük düş. E, burada Muhammed Mir Bilgin bir de bir yaptı jokey ile ilk şansı vereceğim. üç numaralı Horasan Kaya dediğim gibi start problemi var. Son yarışında dört boy startta kalmasına rağmen bin iki yüzde e, kazanmayı başardı. Ahmet Mehdi Altın'la devam edecek aprantisiyle. E, dört numaralı Kızıl Hız önde gidecek bir isim, kazanarak geliyor. yüz otuz sekiz günlük bir arası var. Bir dinçlik falan yapabilir e, Joker temsilcisi. E, yedi numaralı Beyaz Dalga yine çalışmanı beğendiğim bir isim oldu. Muharrem Ok'la start alacak bugün. E, son sıradan da bir numara Baba Yürekli derecede, derecesini istinaden yazıyorum bu isimde. E, derecesi bu mesafede bin dört yüzde falan derecesi güzel, bir otuz dokuz falan var. E, o derece istinaden değerlendirme, değerlendirmekte fayda var. iki, üç, dört, yedi ve bir e, bu koşudaki sıralamam. Evet, günün son koşusu şartlı bir bir koşu yine bölünen şartlı bir ikinci bölümü. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz kumda koşulacak bu koşu. Ee, yani burada iki tane isim var. Beraber çalışmışlar. Kurtellere ait isimler. E şimdi çalışmalarını da açacağım. Diğerlerinde de pek bir şey görmedim. Hangisini açsam zaten fark etmiyor. İkisi de beraber çalışmışlar. İlker Soyat e, çalıştırmış bu ismi. Bunda Erhan Ak çalışmış ama İlker Soyat da diğerini tercih etmiş. Şimdi içerideki e, Gilded Reflection mıydı? Dışarıdaki Sprint of Love. E, başta aslında iş bulma harekatı daha iyi gözükse de sonlara doğru dışarıdakinin daha kuvvetli olduğu görünüyor. E, dışarıda gözüken Sprint of Love İlker Soyat'ın da tercih etmesiyle bence bugün kazanan taraf olmaya biraz daha yakın. on iki numaralı Sprint of Love. E, ben bugün gün dahilinde sığınma limanı olarak kullanacağım isim olacak. Hepinize bol şanslar diliyorum.